Bir bağırdı. Sandım ki tabak kırıldı da elini kesti. Kanka böyle fışk yapmayacak mı? Ha, fışk. Kimin kızı? İyi ki doğdun aşkım. İyi ki doğdun aşkım. Merhaba, bakın. Kar yağdı. Dün dünyada evet. O kadar güzel ki şimdi Zeynep'in yanına gidiyorum. Neyse hani direkt konuya gireyim yine. Oy kayacağım şimdi. Yarın Aşkınsu'nun doğum günü. Biz de ona pasta yapalım diyoruz. Yarın böyle sürpriz bir doğum günü partisi değil de hani yani doğum gününü kutlayacağız. Pasta yiyeceğiz kısacası. Malzemeleri almak için markete gideceğiz. Sonra Zeynep'lere gidip pastayı yapacağız. Ama ben şimdi düşeceğim. Biz şimdi bütün alacaklarımızı aldık.
Ay. Ne ara başlattın?
Kanka anında başlatıyorum. Zaman kaybına hiç gerek yok. İki tane kek aldık. Bir tane beyaz, bir tane de kakaolu, böyle iki.
Evet.
10 katlı yapacağız. <laughs>
Bol bol yiyelim diye.
Sonra ne renk aldık kremayı?
Kakao aldık. Evde çünkü beyaz vardı.
Kakaolu. Evet, evde beyaz krem şanti var. Kremaya kakaolu aldık. Çikolata aldık. Ben saç kremimi aldım.
Ben kedime mama kapları aldım.
Size.
Çok güzeller.
Evet, iki tane göster hemen.
Göstereyim hatta. Bakın.
Çok güzel. Tanesi 4 lira. Evet, eve geldik gördüğünüz gibi. Ben ağzım dolu olduğu için. Çok yoruldum, çok üşüdüm.
Ya mükemmel bir insanım ya.
Kız üstüme dökeceğim. Niye? Mesela sana bunu
Kısır yaptım. Sana çay döküyorum.
sanki hiç bizim eve her geldiğinde aç kalıyor ya.
Ben şu tarafa oturayım da beni de çek.
Ana. İlgi manyağına bak, beni de çek diyor. Çekmeyeceğim seni ya. Çekmeyeceğim.
Ay belim ağrımış.
Arkadaşlar Zeynep bulaşık makinesindeki tabakları boşaltıyor. Dur 2 dakika be. Bir bağırdı. Sandım ki tabak kırıldı da elini kesti. Hani ödüm koptu.
Ama içim
Yani böyle yapıyor bana. Kanka kanka dedim o zaman hani kırıldı da bir dur.
Ama şuna bakar mısınız?
Kırıldı da tırnağın hani şu arasına girer ya, hani deriyle ayrılır tırnak. Öyle bir şey olsan.
Şu an hayretler içinde izliyorum.
Meğer sadece tırnağı kırılmış.
Ama gözüküyor mu şu an? Dur.
Kanka benim de başıma geliyor böyle, hiç böyle tepki vermedim.
Bakın bakın şuna bak.
Kanka benim daha derinden kırılmış, hiç böyle tepki vermedim. Çok ya defol git ya.
Oha ya. Gitti resmen.
Nasıl abartıyor, nasıl dramatize, drama queen ya. Ey.
Canım şu an içinden parça.
Ya kanka saçmalama be. Diğerlerini kısaltmak zorunda değilsin. Yara bandı tak üstüne. Ben öyle yapıyorum. Benim bütün tırnaklarım sürekli kırılıyor. Ben bir şey diyor muyum? Kazanmamı izleyin şimdi.
Oo, çok tatlım. Bittim, bittim. Vallahi bir şey söylüyorum ya.
Şu an
Çikolataları doğradım.
Evet, burada kahve ıslatmak için ve annemin sırrı reçel ıslatmak için.
Hani öğrenmeyeceklerdi?
Kanka söylemek zorundayım. Ne yapıyorsun diye sorarlarsa diyeceğim. Birazcık sulandırıyoruz ama reçeli.
Tamam. Ben de burada şey kreması yaptım. Pastacı kreması.
Evet. Bunları. Bir şey olmaz şimdi.
Atayım biraz.
At kanka, hadi bakalım.
Ya çok güzel.
Dur biraz şöyle şunu iyice.
Aşkım zaten pasta yemeyi sevmiyor. <laughs> Biz yeriz kanka.
Ne? Neden?
O yaş pasta sevmiyor. Ben sana bir şey diyeyim gel.
Allah Allah, böyle bir şey de hayatımda ilk defa duydum. Kanka önce reçel de. Dur, dök içine geri.
Ben bunu biraz arttırayım en iyisi.
Evet, sen onu arttır, ben de o sırada reçel süreyim.
Yapıştır.
Ay, bir şey de düzgün yap. Kanka yamuk gibi bu. Yamuk gitmez.
Evet dur koyma. Çok güzel. Biz bu işte iyiyiz ya.
Kimin kızıyım?
Çekeyim ha.
Evet kanka, düz kapatmam lazım. İnşallah başarabilirim. Kanka bu biraz yamuk mu gidiyor ya?
Hayır.
Kanka bunu nasıl sıvayacağız? O yetecek mi?
Yetecek. Bayağı büyük oldu. Oğlum bayağı büyük oldu. Şuna bak ya.
En zor küçük kısım bu. Şunu yıkayayım da bunu yapayım.
Evet evet.
Ay biz çok yorulduk.
Evet.
Bakın son durum şu.
Devam.
Düzlemeye çalışıyoruz ama bir taraf böyle.
Bence biraz yani şey oldu.
Kanka şimdi bu taraf yüksek olmuş. Aa.
Oha. Hayır çevirdim çevirdim. <laughs>
Şimdi evet bir dur da göstereyim.
Hayır.
Yamuklu görebiliyorsunuz değil mi? Böyle gidiyor. Kek şu taraf daha yüksek. Ama halledeceğiz. Evet arkadaşlar, biz ayakta durmaktan çok yorulduğumuz için oradan buraya geçtik. Zeynep hala sıva yapıyor. Kanka <laughs> hala yamuk ya. Ama boş ver, bir şey olmaz ya. Ne yapalım? Kanka şuralara dikkat edelim ha. Şunlar çok kötü bir görüntü. Ay çok heyecanlı. Kanka böyle fışk yapmayacak mı? Heh, fışk.
Niye olmadı?
Ay fışk ne güzel oldu. Kanka bırak, ne yapıyorsun? <laughs> Kızım beni delirtecek.
Olmamıştı.
Olmuştu ya, oldu oldu. Zeynep ne yaptın ya? O çok güzeldi.
Tamam istediğim bak bu tarafı çevir, istediğim oldu.
Ay, çok güzel.
Bak şuraya bak. Çok hoş.
Kanka orayı niye bozdun? Kalbim acıyor şu an. Kocaman kocaman.
Hadi bir şey söyleyeyim mi?
Çekin.
Pastamız güzelleşti.
Pastamız fevkalade. Beni çek. Pastamız fevkaladenin fevkinde oldu.
Ay.
Ay dehşet verici bir güzellik. Bu nedir ya Rab?
Şey söyleyeyim mi? Biz bu işi yapıyoruz ya.
Kız. Doğum günü pastalarınız yapılır ama çok yorduğu için 500 lira tanesi.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Efsane oldu. Ay, çok mutluyum şu an.
Anne! Çok güzel oldu.
Evet, hala tam bir YouTuber olamadığım için sanırım Vloglamayı unuttum.
Bir şey yapmadı ki.
Şimdi akşam saat 10. Zeynep bizde, bize kalacak. Aşkınsu'nun hediyesini paketledim.
Evet.
Ve paketlerken çekmedim tabii ki çünkü...
Ama çok güzel paketledi.
Dur, daha bitmedi. Düğümünü atıyorum. Şöyle dursun.
Ben de burada ders çalışıyorum.
Aa, siz içinde ne hediye olduğunu da bilmiyorsunuz tabii.
Aa, onu görmediler. Neyse yarın görürler.
Doğru, evet, yarın görürsünüz. Yani birkaç dakika sonra sizin için. İyi ki doğdun aşkın.
Ki doğdun aşkım. <laughs> Ki doğdun.
İyi ki doğdun. Sesim çok kötü.
Benim de.
Vlog çekiyorum. Vlog.
Teşekkür ederim.
20 oldu, 20.
Bu kız 20 oldu. 20 20. Yuh ya. Yaşlandın.
Gerçekten yuh.
Ondan bahsetmiyorum.
<laughs>
Niye? Ya, artık yasağın yok. Dışarı çıkma yasağın yok.
Biz siz nereye gidebilir?
Kanka ebeveynlik yapar bize.
Hayır öyle olmuyor.
Ne yapayım?
Ebeveynlik. Ebeveyn çok zor bir kelime, söyletme bir de.
Evet ya.
Tamam, ne yapayım ebeveyn?
Hani yanında büyük olunca gidebiliyor ya, sen büyüksün işte artık.
Ha, aa evet olur.
<laughs>
Etmez.
Evet.
Şevval vlogumuza merhaba de.
Merhaba.
Merhabalar, ben şu an dahil oldum.
Ama benim elim mikrofona geliyor. Umarım sesim geliyordur. Şu an var ya.
Şu an çok zorlu şartlar altında.
Kar, fırtına.
Gerçekten çok zor. Senin masken nerede?
Burada kanka ama takamadım.
Hiç gerek yok ya. İnsan yok zaten.
Burayı keseceğim. <laughs> Aşkım suların kapıdayız ve şuranın haline bakın. Ay çok güzel ama ya.
Hiçbir şey
Ay.
Ben bilmiyorum.
Ay çok güzel. Dondu. Şimdi bir dakika, aşkım size sürpriz yapacağız. Pasta yaptığımızı bilmiyor. Bir de Şevval'in geleceğini de bilmiyor. Bir daha göstermek istiyorum şaheserimizi.
Şu.
Ne?
Buraya gel.
Aşkım nasılsın?
Gördüm gördüm.
Nasılsın?
Daha neler ya.
Ay ne güzel almışsın. Ayağın terliklerinle de üstüne uyumlu.
Ay teşekkür ederim.
Ne güzel almış. Niye dışarı çıkmadınız hiç bugün?
Dün gece 1'de çıktım ya.
Ama yani hiç ayak izi yeri açmamışsın. Hep botların içi kar doldu.
Hayır, daha sabah orada bakış yattı her yerde.
Ama yok, her yer hala kar yani.
<laughs> Çakmak getir. Ya siz be.
Evet. Böyle bir fail daha görmedim hayatımda.
Dur bir geçmem. Ya ama yanmadı. Yanmadı vallahi.
Karın altında nasıl yanacak?
Ya da çok az yanıyor. Bunun gazı bitmiş.
Evet, aşkım her şeyi gördü şu an.
Sen gel lazım. Şuraya rüzgar.
Bir anlamı kalmadı.
Aşkısı bekle. Gel. İyi ki doğdun aşkım.
İyi ki doğdun aşkım. İyi ki doğdun aşkım.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Tek başıma mı söyleyeyim?
Üfleyeyim artık. Teşekkür ederim.
Ben alkışlayamıyorum.
Dilek dile. Hiç aklımda dilek yok.
Bizimle ilgili bir şey dile lütfen.
<laughs>
Ben alkışlıyorum seni Gökgör.
Hadi bu halde dışarı çıkacaksın şimdi 2 dakika.
Donar manyak mısın ya?
Donmaz ya.
Ne bir şey olmazı.
Ya gel şurada bak şöyle tutsun bir fotoğraf olsun kızın ya.
Kızım saçmalama.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ne bir şey olmaz ne biçim insanlarsınız?
Ben.
Ne biçim insan? Aşkım çıkma boş ver. Ben video çekiyorum. Screenshot alırsınız. Evet, Zeynep zorla kızını hale soktu. Bundan screenshot alırsın. Hadi gir içeri.
Dur.
Ha dur diyor ya.
Kanka ben <laughs> bir de düşseydi var ya.
Sen dur.
20 alıyorsun, güzel fotoğrafın olsun.
Geçsene.
Nereye geçeyim?
Ya bu kız salak mı ya?
Valla.
Masaya kanka masa. Yok ben artık hiç diyecek laf bulamıyorum sana.
İyi ki doğdun aşkım.
Aşkın, <clears throat> iyi ki doğdun aşkın.
İyi ki doğdun aşkım.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Hemen oturdum ama.
Masayı videoya çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Evet harika. Doğum günün kutlu olsun. <laughs> Herkes çıkıyorsa burada durabilir.
<laughs>
Hadi aşkıma hediye verebiliriz.
Gözlüğümü takayım dur.
Aşkım dur.
Aşkın önce ben vereyim mi? Benim var.
Tamam.
Tamam. Sana kendi ellerimle ufak bir kolye yaptım. Ve hediye paketimde yok. Ve daha sonra daha güzellerini yapacağım.
Ya hayır önemli değil.
Önce sarılayım. Bak çok tatlı oldu.
Bu da kıskandı bak sarılıyor.
Sadece böyle çok renkli ve sana...
Ay evet, bundan istedim.
Aslında böyle harfli kolyeleri hiç sevmem ama...
Direkt söyledim.
Evet arkadaşlar, aşağıya bir gün eğer hesap...
Bana Şevval yaptı.
Gideyim bakayım. Ay dur, A nerede? Dırırırırı.
Hadi ters mi taktın?
Ters oldu.
Yo. Dur bakayım. Ay ters olmuş.
Neyse önemli değil.
Onu düzeltirsin.
Bence tatlı bir şey. Teşekkür ederim.
Bu da benim hediyem.
Dırırırı.
Doğum günü kutlu olsun.
Zeynep bile bağlı. Dedim zaten ama. Tamam, tamam. Tamam.
Çay içeceğim ben birazcık.
Edemem tahmin. Nasıl edeyim ya? Sakin olun, ne bağırıyorsunuz be bana?
Heyecanlandık.
Ay çanta.
Kameraya göster.
Aa, çok tatlı.
Benim şapkam gibi aşkım.
Evet.
Allah'ım çok tatlı.
Güzel.
Ben böyle şeyleri çok seviyorum.
Çok güzel.
Şeyi.
Aa, kameraya göster.
Aa.
Başka yok kanka. Bir sayfasını doldurdum, gerisini sen dolduracaksın.
Benim olduğum kısmı göster. <laughs> Burada ben varım. Çok güzel.
Ben bunu da mahvederim biliyorsun değil mi?
Niye?
Böyle güzel güzel yazamam.
Etmeyeceksin. Öncelikle doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Tahmin et ama dokunmadan.
Edemem tahmin. Yumuşak bir şey. Yastığa benziyor biraz. <laughs> Yastık mı?
Ya
<laughs> Ama yastığa benziyor. Ben dokundum biraz.
Odanı birazcık yeniledin ya onun için.
Ay ay.
Ay çok mutlu.
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Ya biliyorum bu defteri. Ama bende yok.
Artık var.
Aa, içinde not var. İçi şey çizgisiz.
İçine bir şey yazmak istemedim sen kullan diye direkt.
Teşekkür ederim.
Çizgisiz daha güzel değil mi?
Evet.
Yamuk yazıyorum. Tek sıkıntı o.
Resim çizersin. Beğendin mi?
Çok tatlı bu.
Odana koy direkt.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Çok kocaman bir yastık değil mi ya?
Evet, çok güzel.
Çok ağır.
En son vlogumu izlediysen Zeynep'le kargoya gidip defter
Evet.
Defter değiştirsen.
değiştirdim. İşte bunu sipariş etmişim. Yanlış geldi. Değiştirdim onu.
Bunun aynısının bende kabı vardı, telefon kabı. Ama tabii söküldü.
Artık defteri de var.
Çok
Yeter, kapatıyorum. Hediye seremonisi sona erdi.
Bu taraftan yap kardeşim.
Evet, bu taraftan yapayım. Evet, end of day. Gün bitmiştir arkadaşlar. Çok yorulduk.
Bensiz bitiş olmaz.
Ya bir dur be. Bir dur be.
Ben de geleyim bari.
Gel hadi gel. Bu doğum günü kızı, o gelebilir. 20 yaşına girdi. 4 ay sonra da benim doğum günüm. 4 ay, 4 ay.
Daha çok var.
Sus, senin 20 yaşına girmen daha 10 yıl var. <laughs> Neyse, bitti bugün.
Ben daha 18'inde bir çıtırım.
Allah'ım bana sabır versin, başka hiçbir şey demiyorum.
Kimi?
Bana kim olacak başka?
10 yaşına.
Biz şimdi evimize gideceğiz. O yüzden vlogu da burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like, mike, işte ne bileyim, abone abone ne olmak istiyorsanız olun. Ben gidiyorum. Bay bay.